Veriyi bilgiyle beraber bir araya getirip bunların analizlerini yapıp yapay zeka ile beraber öngörülebilir bir güvenlik çözüm modeli üzerine çalışmalarımız yoğun bir şekilde devam ediyor. Artık
Enerji santrallerinde gelişen teknolojiyle birlikte güvenlik ihtiyaçları da değişerek artıyor.
sektörün gelişimi, teknolojinin gelişimiyle birlikte eşdeğer olarak farklılaşıyor. Biz de güvenlik çözümlerimizi bu alanda farklılaştırıyoruz. Veriyi bilgiyle beraber bir araya getirip bunların analizlerini yapıp yapay zeka ile beraber öngörülebilir bir güvenlik çözüm modeli üzerine çalışmalarımız yoğun bir şekilde devam ediyor. Artık hayatımızda çok büyük enerji santralleri, rüzgar enerji santralleri giriyor. Bu çözüm modellerini çok rahatlıkla burada uygulayarak optimize modelli, katma değeri yüksek, ölçülebilir hizmet modellerine doğru çeviriyoruz. Tabii Securitas olarak bütün bu modellerimizi kullanırken sürdürülebilirliğe de oldukça değer veriyoruz. Güneş enerjisiyle çalışan akıllı video analizli kamera sistemleri, radar sistemlerini de artık hayatımıza aldık. Bunları aktif olarak kullanıyoruz. Gerek projelerin inşaat döneminde, gerek işletme döneminde bu modeller oldukça etkili, ölçülebilir bir model sağlıyor. Bir rüzgar enerji santralini düşündüğümüzde oldukça büyük yatırım bedellerine sahip. Yani milyon dolarlık, milyon euroluk yatırımların aslında bu bahsettiğim teknoloji odaklı, alarm ve uzaktan izlemeyle yönetilebilen, optimize, ölçülebilir modelde bir güvenlik çözümü için yaklaşık olarak bir yıllık binde beş maliyet oranında bir modeli devreye alabiliyoruz. Bu anlamda bu çözümler gelecekteki rüzgar enerji santralinde çok daha etkin olarak yer alacak. Biz şu an bunu çalıştığımız rüzgar enerji santralleri var. Gelecekte bunların sayısı da ister istemez daha da fazla artarak devam edecek. Çünkü geleceğin rüzgarını konuşuyoruz. Geleceğin rüzgar enerji santrallerinin inşaatını konuşuyoruz. Biz bu geleceğin rüzgar enerji santrallerini konuşurken kendi tarafımızdan da geleceğin rüzgar enerji santrallerinin geleceğin güvenlik çözümleriyle birlikte e, işletme halinde enerji üretimini olumsuz etkilemeyecek modeller çerçevesinde çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Denizüstü rüzgar santralleri için çalışmalar başladı. Peki bu türbinler nasıl korunacak?
Tabii şimdi bununla ilgili çalışmalar devam ediyor. E, panellerde bununla ilgili gelişmeleri e, dinliyoruz. Gelecekte böyle e, deniz üstü rüzgar enerji santrallerimiz de olacak. Türkiye'nin etrafı denizlerle çevrili ve e, yayınlanan, planlanan bölgeler de belirli, belli. E, biz aslında Securitas olarak bu anlamda da öncüyüz. Gelecekteki yapılanmaya göre sektörün gittiği noktaya doğru da kendimizi, çalışmalarımızı e, özelleştiriyoruz. İhtiyaçlar neyse bu ihtiyaçlara özgü çözüm modelleri de şekilleniyor. Deniz üstünde bir, e, ki bir rüzgar enerji santralinde tabii çeşitli güvenlik riskleri olacaktır. E, bunları da çalışmalarını belirleyip kendi bu teknoloji odaklı, Bilgiyi ve veriyi kullandığımız modellerle birlikte yapay zekanın da faydasıyla beraber etkili güvenlik çözümleri oluşturulacaktır. Diğer yandan yine kongrede oldukça yoğun konuşuluyor. Depolamalı enerji üretim santralleri de hayatımıza yakın zamanda girecek. iki yüz elli gigawattın üzerine bir başvuru var. Bunlar zaman içerisinde hayata geçmeye başlayacak. Böyle bir santralin, depolamalı enerji üretim santrallerinin ihtiyaçları nelerdir? Ne gibi güvenlik riskleri vardır? Şu anda bunları zaten halihazırda arka tarafta çalışıyoruz. Bu tipteki enerji üretim santralleri, depolamalı enerji üretim santralleri hayata geçmeye başladığı zaman biz Securitas olarak buna etkili, katma değeri yüksek çözüm modellerimize zaten hazır olacağız. Çalışmalarımızı buna göre şekillendiriyor olacağız.